Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız ve Roblox'un part ikisini çekiyorum arkadaşlar. Ve bugün Roblox'ta Süper Lig futbol değil, Restaurant Tycoon iki oyunu ama Türkçe yani. Ve oyuna oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar size oyunu anlatayım. Oyunda restoran kuruyorsunuz. Restoran yapıyorsunuz. İkinci kat oluşuyorsunuz. Bilmem bilmem ne. Restoranınızı işte yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar ya. Öyle bir şey yani. Neyse şimdi oyunumuza başlayalım. Ee, giriş yaptığım için yüz para verdi. Şu an restorantımı kurayım ben. Benim iki tane restorantım var. Restorantım yükleniyor. Evet arkadaşlar, restorantım yüklendi. Restorantım mükemmel gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Böyle gözüküyor restorantım. Ve bunu daha daha da çok büyütüp ikinci kat yapacağız arkadaşlar. Ve burada şef, şeflerim var, garsonlarım var. Her şeyim var. Televizyonlar da var. Arkadaşlar bu oyunu size gösterdim zaten. İsterseniz oynayabilirsiniz. Şu an müşteriler giriyor falan yapıyor işte ama oyun biraz kasıyor. Galiba çok şey yaptığım için daha yüklenmedi herhalde. Neyse, bizim amacımız burayı mükemmel bir şekilde yükseltmek. Yani. Burası da bizim ev, evimiz de oluyor zaten. Ana. Neyse. Şimdi buraya yükseltebiliyoruz yani ya. İstediğimizi yapabiliyoruz. Restoranta basıp şuraya basıp yükseltmelere bakıp yani yapabilirsiniz. İşte. Genişletilmiş arazi. Ama daha çok para lazım bize. Arkadaşlar yani. Şu an müşteri, müşteriler geliyor. Yani bir sürü işte. Hani bu, bu oyunda restoran kuruyorsunuz yani. Restoranları güzel yaparsanız herkes gelebilir yani. Bak, İnşaata basıp istediğinizi koyabiliyorsunuz burada. Müşteriler de geliyor. Yani ben burayı genişlettim. Genişlet. Zaten amacımız genişletmek arkadaşlar. Yani öyle işte. Şimdi azıcık para kazanıp gelsem mi?
Ee, neyse dur. Şimdi bu arada arkadaşlar bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Artık yani paramızı, paraları kendine almamız için yükseltmelere gidip onu almanız lazım. Alırsanız sizin toplamanıza gerek kalmıyor. Ve ben toplamıyorum. Kendi kendine geliyor arkadaşlar. Neyse biraz fazla para kazanalım. Hani şeflerim de var. Şef dokuz seviye. Bu da yedi seviye. Evet. Ben niye kendim alıyorum? Neyse. Bu da bu garson da sekiz seviye. Şu garson da on bir seviye arkadaşlar. Benim garsonlarım da çalışkandır yani. Zaten garsonlar çalışıyor. Azıcık ben şeflere yardım edeyim bari. Şeflere yardım edersem daha hızlıca yetişiriz yani. Tamam. Görüyorsunuz. Evet, ikinci katı yapacağım ve sabah oluyor. Sabah mı olacak galiba? Sabah olabilir. Yok, hava kararı. Ben karıştırıyorum yani. Neyse arkadaşlar. Hani böyle işte. Şimdi biraz para kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ama galiba bug oldu arkadaşlar. Ha yok tamam. Kendi kendine alınıyormuş. Ben boş boşuna alıyormuşum ya. Aa, ödül. Ödül geldi. Ödül. Ben Türk yemeklerinden başka yapmam abi. Heh. Aynı cappuccino. Cappuccino istemiş birisi. <laughs> Verdim bir de rastgele. Ben dur bir dakika, yükseltebiliyor muyum? Bir şey. Hiçbir şey yükseltemiyorum. Basit reklamlar yapacağım. Belki V I P müşteriler gelir arkadaşlar. Bana fenomen geldi bir kere arkadaşlar ya. Fenomen geldi. Fenomen. Yani bu oyunda fenomen var, V I P var, ünlü var, her şey var yani. Şimdi biraz daha para kazanıp reklamlar yapacağım.
Garsonlar buraya baksanıza. Parayı al. Parayı almıyor musun? Parayı almıyor musun? Parayı almıyor musun sen? Senden daha uzun. <gasps> Al. Almıyor. Almıyor parayı. İlla ben alacağım. Neyse beş yüz paramız oldu ama hala yetmiyor. Hmm, bana garson lazım işte. Çalışanlara gidip bir, bir şey mi alalım ya? Tamam, herkes yerinde. Tamam. Okey. Evet. Şimdi ama biraz hızlı olun ya. Parayı topla, parayı, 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 parayı topla, parayı, parayı. Parayı topla bari. Abi parayı toplamıyorlar. Ben toplayayım, boş ver. Şimdi birilerinin restorantına gidelim mi ya? Arkadaşlar bu arada beni rica etsem lütfen elli abone yapın. elli eğer arkadaşlar elli abone yaparsanız hem yüzümü göstererek canlı yayın yapabilirim. Hem de sürekli size canlı yayın yapıp katılabilirsiniz yani. Rica etsem beni elli abone yapın ya arkadaşlar. Lütfen. Beni elli abone yap yapmazsanız canlı yayın çekemem yani. Ona göre. Size kaldı yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda donuyor mu ne ya? Beni oyundan atabilir yani. Baksana. Arkadaşlar. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar ya. Oyun biraz kasma kasıyor yani. Kusura bakmayın. Öf, ne zaman yükseltebileceğim? Ben reklam yapmak istiyorum arkadaşlar. Yap reklam yaparsam herkes gelir. O yüzden reklam yapmam lazım.
Tamam. Doğruyorum. Doğru, doğru, doğru. Doğru, doğru, doğru. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi buraya. Hı. Tamam, bitti. Oyun arada kasıyor yani. Şimdi bunu da götürelim. Al sana tavuk kebap. Tamam, para geldi. Bazen kart olmuyor kart. Bilmem yani işte. Baklava. Hemen şöyle baklavayı verelim. Evet. Oyun çok güzel yani. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz yani. Evet, şu an baklava yapıyoruz. Baklava, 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 baklava. Baklava yapıyoruz. Baklava. Baklava oldu, baklava. Evet, baklavamız oldu. Tamam, kart ödemesi oluyor. Ne zaman dolacak ya? Reklamlar yaparsam daha iyi olur. Reklamlar geliştirmeden daha iyi. Çünkü V I P müşteri gelebilir. Ve para, bir sürü para dağıtabilir arkadaşlar. Merdiveni satayım mı? Ma. Bazen kart ödemesi olmuyor galiba. O yüzden kendim almak zorunda kalıyorum. Şu merdiveni de satayım. Sattım. Ha, tamam. Şimdi reklam yapacağım. Reklam, reklam. Şimdi beni bir yere götürüyor. Nereye götürüyorsa tabii. Çok merak ettim şu an. Nereye götürüyor? Ben nereye gidiyorum şu an anlamıyorum hiç. Ee, nereye gidiyorum ben şu an? Şu an hiç anlamadım harbiden nereye gidiyorum arkadaşlar ya. Siz biliyorsunuz yazın yani.
Aha. Tamam. Tamam, astık galiba. Hemen restorantımıza geri dönelim. Evet. Reklam yapıp geldik. Şimdi rek-, reklam astık. Şimdi herkes direkt pat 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 diye gelir arkadaşlar. Hmm. Şöyle ma-, nasıl mı yapsak? Aha. Şöyle. Ben değiştirmek istemiyorum ya. Popüler. Ben popüler bizim ülke değil ki. Neyse, ben değiştirmeyeceğim. Biz Türk milletçiyiz abi. Hı hı. Evet, kart ödemesi. Hı. Bazıları kart ödüyor, bazıları ödemiyor arkadaşlar. Değişik. Hmm. <laughs> Evet. Baklava nerede kaldı? Çok güzelce yapıyoruz arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar bu arada çok uzun süre tutarsanız yanıyor zaten yemekler. O yüzden sakın sakın öyle bir şey yapmayın. Köfte istiyormuş birisi. V I P müşteri geldi. Arkadaşlar ben dedim reklam yapınca V I P müşteri gelir diye. Arkadaşlar ben demedim yani. Ben haklıyım ya. Reklamı gördüler, geldi işte V I P müşteri. Heh, böyle işte.
Tamam. Arkadaşlar oyunum kasıyor ya. Arkadaşlar beni oyundan attı. Delireceğim. Harbiden delireceğim arkadaşlar. Beni oyundan attı. Kastı ki öyle. Beni oyundan attı. İnanamıyorum ya. Bir de V I P müşteri gelmişti. Kafa yiyeceğim. Kafa yiyeceğim. Harbiden kafa yiyeceğim abi. Kafa. Neyse. Tamam. Hadi gir. Bak bir daha kasarsa. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar shorts videoma on like atmış. on like gelmiş. Size çok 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 ve dünyalar kadar teşekkür ederim. Yani benim shorts videomu on like yapmış. on like yapmışsınız. Bu arada ben arkadaşlar saçımı kestirdim. Ama tabi canlı yayın çek çekerken gösterebilirim anca. O yüzden elli abone yapın beni. De yüzümü göstereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle restorantımı seçtim. Ama donmazsa tabi. V I P müşteri gelsin lütfen ya. Abi lütfen V I P müşteri gelsin. Yoksa kafayı yerim. Şöyle şey. Merdiven alalım. Ama param yetmiyor, param yetmiyor, param yetmiyor. Nasıl param yetmiyor? Of, param yetmiyormuş. Ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar param yetmiyor. Param yetmiyor. Yani içine bile para yetmiyor. Yuh harbiden. Yani böyle bir şey yok. Ama oyun yüklenmiyor. Hı. Arkadaşlar ben hangi merdiveni alsam? Şunu alayım bence. Şunu. Bunu alayım bence ben. Ben bunu alayım. Ama bu, bu da çok büyük abi ya. Asansör mü yapsak? Asansör yapalım. Asansör. Ama sekiz yüz para istiyor abi. Yok. Keşke sekiz parayı oraya vermesin. Vermeseydim. sekiz parayı. Asansör var. Oha. O üç üç what the what the hell. Oyunumu kastırıyor. Ben bunu asla almam. Oyunumu kastırıyor ya.
Benim aldığım bu. Neyse. Ben merdiven mer merdiven almıyorum. Ben şu merdiveni. O. Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Ben bunu almam. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Ya ben bunu alırım anca ya. Bu ne? Arkadaş. Ben bunu alırım ya. Ben bunu alırım ya. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Diğer videoda görüşürüz. Ve bye bye.